Sağ olun. Sağ olun. Nasılsınız? İyisiniz? İyiyiz Allah'a şükür. Burası bizim yeni şubemiz. İyi. Kaç?
Bütün milletimize hayırlı olsun. Ee, Türkiye'nin her yerinde bayilikler veren bir firma olduk. İzmir'de kurulan e, bir firmayız. Hayvancıyız. Aynı zamanda şarküteri zincirlerimiz var. E, gıda sektöründe de yabancı değiliz. Burger salonlarımız, diğer kebap salonlarımız var. Bu Kazan Köfte bizim yeni markamız. Çiçeği Burnunda markamız. Şu anda Türkiye'nin hemen hemen her yerine bayilik verdik zaten. E, nasip olursa Avrupa'da da birçok yere verdik bayilikler. Şimdi de sevgili Osman kardeşimize emanet ettik Denizli'yi. İnşallah bundan sonraki süreçlere Denizli'de birlikte yürümeyi planlıyoruz. Ee, bütün milletimize hayırlı olsun. Sözü Osman kardeşime bırakalım.
Neler söylemek istersiniz?
Deniz, Deniz'de böyle bir güzel lezzeti bize kazandırdığı için önce Yasin Bey ve ekibine çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Ee, orijinal lezzeti tüm Deniz'i davet edip böyle denemeyi, test etmeyi davet ediyorum.
Kampüsten sonra nerede açılacak? İlk şube burası değil mi?
Kampüsten sonra e, Denizli'nin birçok noktasında düşünüyoruz. Şu an en az üç tane. E, muhtemelen Çınar, Bayramyeri e, bunlardan biri olabilir. Şu anda ilk burada başladık. Allah'ın izniyle devamı gelecek.
Çocukların sevgisi çok fazla size. Neden?
Şöyle, e, biz şu anda geçmişten geleceğe bir yolculuk içerisindeyiz. Bu planı yaparken yaklaşık dört beş yıllık bir plan bu. E, yaklaşık iki yıldır da bu planı alelen yapıyoruz yani. Göz göre göre, insanların gözüne soka soka çocuklarımıza hamburgerlerine köfte yediriyoruz. Biz bunu bir milli fikir olarak yapıyoruz. E, insanlar şaşırırlar ilk başta, ya işte bildiğimiz köfteden ne farkı var falan derken senin bilmediğin, unuttuğun köfteyi şu anda beş yaşındaki çocuğuna, üç yaşındaki çocuğuna yedirebiliyorsun. Sosyal medyamızdan bizi Kazan Köfte sayfasından takip edenler görecektir ki Türkiye'nin yerli ve milli bir fast food markası oluştu. Ve şu anda dünyanın birçok yerine bayilik verdik. Bakın geçtim Türkiye'yi. Türkiye'nin her yerine verdik zaten. Dünyanın birçok yerine bayilik verdik. Avrupa'da da şimdi bayilikler açılıyor. Çok yakında nasip olursa Bremen'de başlayacak, Çekya'da, Bulgaristan Sofya'da, Fransa Bordeaux'da birçok yerde bayiliklerimiz açılacak. Dubai'ye kadar şu an bayilikler verildi. Allah nasip ederse Türkiye'nin milli gururu olmak inşallah bize yakışacak. Burada da sevgili kardeşim e, bu görevi üstlendi. İnşallah e, Denizli'ye de, bütün milletimize de bizi tercih eden, bizi yiyen, deneyen ve tavsiye eden herkese de buradan şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum. Biz normal bir köfte kelimesinden hoşlanmıyoruz. Köfte bizim kültürümüzde olan bir şey. Evet, milattan önce dokuzuncu yüzyıllara kadar gidiyor. Ta Babiller dönemine kadar gidiyor belki köftenin ilk oluşumu ama köfte bizim Anadolu topraklarıyla özdeşleşmiş bir ürün. Ve şu anda köfteyi herkes keyifle yiyorsa bunun bir sebebi var. Eskimeyen ustalar. Biz de eskimeyen ustaları bulamadığımız için artık çocuklarımızdan başlayarak köfte aşkını tekrar oluşturduk. O yüzden çocuklar bizi çok seviyorlar. Çocukların bizi sevmesi de bizi ayrı mutlu ediyor, ayrı motive ediyor. Çünkü çocuklar bir şeyi istedikleri zaman gerisi kolay. Öncelikle o çocukları mutlu edelim çünkü o çocuklar doğru olanı seviyorlar, iyi olanı seviyorlar. Onlar kötü bir şey sevmezler. Yani çocuklar bir yere gitmeyelim diyorsa anne babaya gitmeyin. Çocuklar gidelim diyorsa gönül rahatlığıyla gidebilirsiniz.
Buraya gelebilirler mi?
Ben şu anda şöyle söyleyeyim. Benim e, Bizi ziyaret eden misafirlerimin yüzde ellisi çocuk zaten. on sekiz yaş altı çocuklarımız. Tabii ki e, yetişkin vatandaşlarımız da bizi tercih ediyor. Çok şükür bütün açılışlarda bunu görebiliyoruz her yerde. Ama çocukların sevgisi gerçekten bize enerji veriyor. Yani biraz önce gördüğünüz bilmiyorum hediyeler falan getirdiler mesela. Kazan köfte şekilleri yapmışlar. Yani bu müthiş bir olay. Bize enerji veren bir şey. İnşallah bunun süreci de devam ettiririz bu şekilde, sağlıklı bir şekilde.
Kınıklı kampüsteyiz. Tam e, tiyatronun çaprazındayız. Bu dünyaya yayılan bu zincirin içinde biz de bulunmaktan çok büyük bir mutluluk ve e, gurur hissediyoruz kendimizde. Tüm Denizli'mizi kazan köfteye bekliyoruz inşallah.